Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Yanımda kuzenim Ece Aşkan var. Arkadaşlar beni herkes tanıyor. Eymen Barbar YouTube kanalı. Oyun videoları çeken kişiyim ben.
Beni, beni de herkes tanıyor. Ben de Ece Aşkan YouTube kanalındayız.
Yani çok video atmıyor ama.
Yani sen de çok atmıyorsun.
Ne alakası var?
Sen de çok atmıyorsun.
Aynen aynen.
Aynen. Ee, neyse.
Neyse olsun, yine de YouTuber'ız.
Evet, oturalım bir.
Evet arkadaşlar.
Bugün, bugün o gerçeği hatırlıyor.
Bugün evet yüzlerimizi gösteriyoruz ilk defa arkadaşlar.
<laughs> Evet, ilk defa.
Arkadaşlarımız çok heyecanlı.
Evet, ilk defa.
Evet arkadaşlar.
Biz kuzeniz.
Evet arkadaşlar.
Kuzen olduğumuz için de bizi biz yani
Evet. Kaç aboneniz var?
benim on tane mi? Yazık bana ya. Bana hiç abone atmıyorlar.
Arkadaşlar şuna bir abone olun. Benim yüz on iki tane abonem var.
Vallahi. Ne? yüz on iki mi? Eymen'in kanalında olanlar bana da atsın, biz kuzeniz.
Like atın like. Bana da like atın ha.
Like like. Evet.
Bana da like atın, vallahi küserim ha.
Evet. Şu an videoyu paylaşacağız.
Aynen.
Paylaştığımız anda ilk yorum yapan ne istiyorsa onu yapalım.
Biz çocuk ama yorum atamaz.
Ben yorumları açarım.
Ya da saçıralım.
Atarız bir şekilde.
Aa, olmaz.
O zaman bir şeyler yaparız.
Yani.
Arkadaşlar ne isterseniz.
Arkadaşlar bu arada ben İstanbul'da yaşıyorum. Kuzenimi görmeye geldim.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var.
<clears throat>
Biz Eymen'le şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet, video çekelim dedik size.
Sadece şu an şu an bir tanışma videosu çekiyoruz.
Yok, soru cevap aslında. Yani soru cevap değil de hakkımızda herkesin merak ettiği soruları sormak.
Yani canlı yayın açmayı isterdik ama nasıl açacağımızı bilmiyoruz.
Yok. Çocuk kanallarını açtırmıyorlar.
Maalesef. İsterdik ama. İsterdik.
Evet arkadaşlar, uzun süre biz YouTube kanalı aça aça hiç yüzümüzü göstermedik.
Evet.
İnşallah bu videoda gözükür.
İlk defa
<clears throat>
o soru işareti olan kafaları acaba yüzü kim?
Görüntülüyoruz.
Ama pro profil fotoğrafımız var yani şimdi. Profil fotoğrafımda.
Benim eskiden vardı da şimdi araba koydum.
Evet. Benim profil fotoğrafımda hala resmi vardı. Ben değiştireceğim onu ya.
Değişti ya çok kötü.
Aynen. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bu şimdi bu bizim bir tanışma videomuz aslında.
Çekilek. Evet arkadaşlar, inşallah bundan sonra yarın da belki gelebilir video.
Evet, yarın da geliyor. Bugünlük bir bilgilendirme videosu çektik.
Yarın yarın kaçta gelsin? on beş sıfır sıfır.
<laughs> Abart. Yarın kaçta müsait olursa o zaman atarız.
Evet arkadaşlar, ama gece olmayacak. Öyle olsun.
Evet yani. Bugün gece oldu biraz.
Sadece bir bilgilendirme videosuydu.
Evet, bir aklımıza esti öyle bir çekelim diye.
Aynen.
Öyle.
Yarın komple tanışma falan yapacağız zaten.
Ee, buradan da senin ka- Evet, görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.